Şimdi Şişli İki Asliye Ceza Mahkemesi daha önce e, Hrant Dink davasına bakmıştı ve bildiğiniz e, kararlar çıkmıştı. Şişli İki Asliye Ceza Mahkemesi daha sonra Agos'la ilgili bir takım e, iddianameleri kabul etmemesi gereken iddianameleri kabul etti, davalar açıldı. Şişli İki Asliye Ceza Mahkemesi en son Hrant Dink ve Sarkis Serapyan kararında inanılmaz bir biçimde taraflı olduğunu gösteren bir karar verdi. Bu e, kararın gerekçesi okunduğunda bu konudaki e, mahkemenin tarafsız olmadığı konusundaki görüşlerimizi doğrulayacak. O nedenle biz e, bu mahkemenin e, Agos gazetesi ve çalışanlarına yönelik olmak üzere, Ermenilere yönelik olmak üzere tarafsız olmadığını e, ileri sürerek e, davadan çekilmeleri gerektiğini söyledik. Eğer çekilmez iseler o zaman e, mahkemeyi ve hakimleri reddettiğini söyledik. Ayrıca bu iddianame kendilerine geldiğinde biz bu davaya bakamayız demeleri lazımdı. Çünkü bu yeni açılan dava iki yüz seksen sekize göre açılmış bir davaydı. T C K iki yüz seksen sekize göre, yani e, adil yargılamaya ekleme teşebbüs, yani bir mahkeme kararı konusunda e, mütalaa da bulunmak, yorum yapmak suçuna güya ilişkin bir e, davaydı. Bu mahkeme kararı hangisiydi? Kendi mahkemesinin kararıydı. Kendi vermiş olduğu karardı. O nedenle en azından etik olarak da ben kendi vermiş olduğum kararla ilgili olarak bu davaya bakmamalıyım demeliydi. Bunları da yapmadı. Biz bu nedenle bu mahkemenin tarafsız olmadığını söyledik. Çekilmelerini istedik. Reddettik. Ancak e, bu talebimiz e, İstanbul üç Ağır Ceza Mahkemesi tarafından reddedildi. Şimdi on altı Nisan'da e, yeni duruşma günü verildi ve biz duruşmaya gideceğiz.